Tuğralar, vazolar, tarihi belgeler, Osmanlı madalyaları ve sikkeler. Tarihi Ankara Palas restore edildi. Artık müze olarak faaliyet gösterecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da tarihi binayı ziyaret etti. Emine Erdoğan ziyaret sırasında Milli Saraylar Başkanı Yasin Yıldız'dan müzeyle ilgili bilgi aldı, eserleri inceledi. Emine Erdoğan müzede Dolmabahçe Sarayı'ndan getirilen sofra takımı, Osmanlı dönemine ait yazılı eserler, tuğralar, alay sancağı, tören kaftanı, yabancı ülkelerden Osmanlı padişahlarına verilen hediyelerle Hereke Fabrikası'nın kumaşlarıyla yakından ilgilendi. Emine Erdoğan daha sonra Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar Başkanlığı çalışanlarıyla hatıra fotoğrafı çektirdi. Müze haline getirilen Ankara Palas binasında Milli Saraylar koleksiyonlarında bulunan 16. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar nadide parçaların yanı sıra Cumhuriyet değerlerini yansıtan ve Atatürk döneminde kullanılan eserler de yer alıyor. Başkentin simge yapılarından Ankara Palas 1927 yılında açıldı. Uzun yıllar üst düzey yabancı heyetlerle uluslararası toplantılara ev sahipliği yaptı.